2007 senesinde telekom operatörleri ve özellikle büyük şirketlerin yazılımsal ve donanımsal ihtiyaçlarını karşılamak üzere Türkiye'de kurulmuş yerli ve milli bir şirket. 2007 senesinden günümüze gelene kadar 2011 senesinde Kron Borsa İstanbul'da halka açık olaraktan işlem görmeye başladı ve hala hisselerimizin büyük bir kısmı Borsa İstanbul'da halka açık olaraktan işlem görüyor. Bizim amacımız özellikle güvenlik alanında siber güvenlik ve bu telekom operatörlerinin, büyük şirketlerin ihtiyaç duyduğu siber güvenlik ürünlerinin yanı sıra OSS dediğimiz ondan sonra özellikle operasyonel aktivitelerde kullanılmak üzere var olan yazılım ve donanımların üretilmesi. Burada Kron'un aslında baktığınızda çok farklı ürün aileleri mevcut. Siber güvenlik alanında ürettiğimiz Single Connect adında bir ürün ailemiz var. Bunun yanı sıra telekom operatörlerinde, bankalarda, enerji sektöründe, büyük ve orta ölçekli şirketlerde kullanılan doğrulama sistemlerimiz, Martı adında bir doğrulama ürünümüz, Single Monitor isminde bütün ağ güvenliklerini sağlayan, bunları izleyen, oradaki cihazların performans metriklerini ölçümleyen izleme ürünlerimiz de bulunmakta. Bunun dışında bulut orkestrasyonu yapan ürünlerimiz de yer alıyor. Biz daha çok Single Connect ürünümüzle özel sektör ve kamu sektöründe hizmet veriyoruz. Single Connect ürünü bir güvenlik ailesi. Bu güvenlik ailesinin içerisinde de pek çok birbirine entegre çalışan ama farklı görevleri icra eden ürünler yer alıyor. Kron bugün dünya üzerinde 5 kıtada 20'yi aşkın ülkede hizmet veren bir şirket. Türkiye'de İstanbul, Ankara ve İzmir'de ofislerimiz bulunuyor. Amerika'da da New Jersey'de ofisimiz var. 130 kişiyi aşkın kadromuzla beraber tüm dünyada hem ülkemizde hem de dünyadaki müşterilerimize bütün ürünlerimizi konumlandırıyoruz. Gitgide büyüyen bir yapıdayız ve hizmetlerimiz, ürünlerimiz ve ulaştığımız kitle her sene daha çok artıyor. Var olan hizmet ve ürünlerimizle bütün coğrafyalarda aynı kalitede hizmetleri sunmak bizim birinci önceliğimiz. Single Connect ürün ailesi, Kron'un tüm dünyada konumlandırdığı ve özellikle ülkemizde bütün neredeyse kamu kurumlarında yer alan, özel sektörde bütün büyük ve orta ölçekli şirketlerde yer alan bir güvenlik ürün ailesi. Single Connect'in içerisinde yetkili kullanıcıların hesaplarını yöneten bir dijital parola kasası, uygulamaların diğer uygulamalarla bağlanırken hesaplarının yönetildiği uygulama parola kasası ve değişmeyen, değişmesi otomatik olarak gerçekleşmesi istenilmeyen bilgilerin saklandığı statik bir parola kasası yer alıyor. Bunun dışında yetkili kullanıcıların yaptıkları RDP ve SSH oturumları gibi uzak bağlantı oturumlarını yetkilendiren, video kayıtlarını alan, bu oturumlarda nelerin yapılabileceğini, nelerin çalıştırılabileceğini belirleyen bir yetkili kullanıcı yönetim ürünü de yine Single Connect ürün ailesi içerisinde yer alan ürünlerden bazıları. Bunun dışında Single Connect ürün ailesi içerisinde iki faktörlü kimlik doğrulama, çok faktörlü kimlik doğrulama ürünleri ve merkezi doğrulama ürünleri de, AAA ürünleri de yer alıyor. Bunların dışında Single Connect ürün ailesi veri tabanlarına özgü, veri tabanı aktivite kaydını yapan Database Activity Monitoring, veri tabanları üzerinde KVKK ve GDPR gibi regülasyonlara istinaden alınması gereken önlemlerin ve regülasyonlara uyumluluğun sağlanması için gerekli hizmetleri içeren veri tabanı dinamik maskeleme, veri tabanı hassas veri keşfi gibi ürünleri de kendi içerisinde barındırıyor. Single Connect ürün ailesinin en önemli özelliği, Single Connect tamamıyla ajansız bir çözüm. Ajansız olduğundan dolayı çok kısa sürelerde bu ürünü kurumunuzda güvenlik politikalarınıza bağlı olaraktan minimal değişiklikle devreye almanız son derece kolay. Ve Single Connect'in gerek parola kasası, gerek yetkili oturum yöneticisi, gerekse tek iki faktörlü kimlik doğrulama, çok faktörlü kimlik doğrulama, AAA gibi doğrulama modülleri ve veri tabanı modüllerinin hepsi birbirleriyle tamamıyla entegre olaraktan çalışabiliyorlar. Bu sayede bir şirketin bilgi teknolojileri ağında ya da enerji şirketlerinin OT ağlarında uçtan uca bütün katmanlarda kullanıcıların yaptıkları tüm işlemlerin ilk giriş anından son çıkış anına kadar tamamıyla kayıt altına alınması ve yetkilendirilmesi kolaylıkla mümkün oluyor.